Merhaba arkadaşlar. Bugün tek ve çift fonksiyonlarla integral arasındaki ilişkiyi anlatacağım. Şöyle f fonksiyonu sürekli bir fonksiyon olmak üzere. Bakın <clears throat> birinci özelliğimiz şu. Eğer f tek fonksiyon ise o zaman eksi a'dan a'ya kadar, bakın simetrik bir aralık olacak. Eksi a'dan a'ya kadar fx dx integralinin değeri direkt sıfırdır. Hiç integrali hesaplamanıza gerek yok. Aralık simetrik bir aralık ise o zaman e, o zaman şurayı sileyim. Simetrik bir aralıksa ve f tek fonksiyonsa o zaman bu integralin değeri direkt sıfırdır diyebileceğiz. İkinci özelliğimiz şu. F çift fonksiyon ise o zaman eksi a'dan a'ya kadar fx dx. Bakın bu integral iki tane sıfırdan a'ya kadar fx dx integraline eşittir. İntegrali daha rahat hesaplamamızı, daha doğrusu sınırları daha rahat yazmamızı sağlıyor. Peki gelelim soruya. Eksi birden bire kadar x küp dx artı eksi üçten üçe kadar x kare dx. Bu integralin değeri kaçtır diye soruyor. Evet, ilk olarak fx eşit x küp fonksiyonunun tek mi çift mi olduğuna bakalım. Bir fonksiyonun tek fonksiyon olması için ne olmalı? F fonksiyonunda x'in yerine eksi x yazdığımızda eğer eksi fx'e eşit oluyorsa o zaman f tek fonksiyondur. F fonksiyonunda x'in yerine eksi x yazdığımızda fx'e eşit oluyorsa o zaman f çift fonksiyondur. Bunları hatırladıktan sonra birinci fonksiyonumuza bakıyorum. F fonksiyonunda x'in yerine eksi x yazıyorum. Ne olacak? Eksi x'in kübü. Bu da eksi x küptür. Yani eksi fx'tir. O halde bu fonksiyon tek fonksiyon. İkincisine bakalım. Fx eşit x kare.
X'in yerine eksi x yazdık. Eksi x'in karesi, bu da x kareye eşit. Yani fx'e eşit oldu. O halde bu fonksiyon da çift fonksiyondur. Evet, bu fonksiyon bakın tek fonksiyon ve aralık simetrik bir aralık. Eksi birden bire kadar. O halde şu integrali hiç hesaplamaya gerek yok. Şu yazdığım sonuca göre bu integralin değeri sıfırdır. Gelelim ikincisine. İkincisinde ise x kare fonksiyonu çift fonksiyon. O halde bu integral iki tane sıfırdan üçe kadar x kare dx integraline eşittir. O halde integrali hesaplıyorum. iki x küp bölü üç sıfırdan üçe kadar. Sınırları yerine yazıyorum. iki bölü üç, üçün kübü yirmi yedi. yirmi yedi ile üçü kısalttım dokuz. dokuz ile ikiyi çarparsanız cevabı on sekiz olarak bulursunuz arkadaşlar. Evet. Burada çözmüş. Ben çözdüm zaten, geçiyorum. Gelelim bu soruya. Fx eşit fonksiyonumuz ne? Fx eşit x küp artı x. Nereden aklıma gelecek benim bu özelliği uygulamam gerektiği? Bakın aralık simetrik bir aralık. Simetrik bir aralıksa aklımıza içindeki fonksiyon tek mi çift mi gelmesi gerekir. O halde x'in yerine eksi x yazıyorum. Eksi x'in kübü eksi x. Eksi x'in kübü eksi x küptür. Eksi x. Eksi parantezini alırsanız x küp artı x olur. Yani neye eşit oldu? Eksi fx'e eşit oldu. O halde bu fonksiyon tek fonksiyon. Hiç integrali hesaplamamıza gerek yok. Bu integralin sonucu eşit sıfırdır. Gayet kolay. Gelelim bu fonksiyona. Peki artık alıştık. Bu fonksiyon bakın x üzeri dört eksi x kare. X'in yerine eksi x yazarsanız fx'e eşit olur. O halde çift fonksiyondur. E, çift fonksiyonsa o zaman bu integral neye eşit? iki tane sıfırdan bire kadar x üzeri dört eksi x kare dx'e eşit.
İntegrali alıyorum. X üzeri beş bölü beş eksi x küp bölü üç sıfırdan bire. Sınırları yerine yazıyorum. Önce üst sınır bir bölü beş eksi bir bölü üç. Alt sınırdan da sıfır gelecek. Hiçbir şey gelmeyecek. Dolayısıyla şurayı üç ile şurayı da beş ile payda eşitlerseniz eksi dört bölü on beş çıkar cevabımız. Evet. Gelelim üçüncü sorumuza. Evet. Bakın gene aralık simetrik bir aralık. Hemen fonksiyona bakıyorum. X'in yerine eksi x yazarsak fonksiyon değişmiyor. Dolayısıyla çift fonksiyondur. O zaman bu integral neye eşit? İki tane sıfırdan ikiye kadar üç x kare artı bir dx. Evet. İntegrali alıyorum. X küp artı x oldu. Sıfırdan ikiye kadar. Sınırları yerine yazıyorum. ikinin kübü sekiz artı iki alt sınırdan sıfır gelecek. sekiz artı iki on çarpı iki yirmi olarak buluruz. Evet. Bu kısmın son sorusu şimdi. Evet. Bakın aralık simetrik bir aralık ama ben şu fonksiyon için tek ya da çift diyemem. Birinin kuvveti çift, birininki tek. Ama şunu yapabilirim arkadaşlar. Bakın eksi birden bire kadar yazdım. İntegrali parçalayabilirim. Çünkü iki fonksiyonun farkının integrali ayrı ayrı integrallerinin farkına eşit. Eksi integral eksi birden bire kadar x küp dx. E, biraz önce gösterdim. Bu fonksiyon tek fonksiyondu. Aralık simetrik bir aralık. Dolayısıyla hiç bunu hesaplamama gerek yok. İntegralin değeri sıfıra eşit. Peki ikincisi de bakın kuvveti çift, çift fonksiyon. O halde bu integrali de iki tane sıfırdan bire kadar x üzeri dört dx şeklinde yazabilirim. İntegrali alıyorum. iki x üzeri beş bölü beş sıfırdan bire kadar. Sınırları da yerine yazınca iki bölü beş çıkar cevabımız.
Evet. Geçiyorum. Gelelim parçalı fonksiyonlarla karşılaştığımızda parçalı fonksiyon içeren integraller nasıl olur? Evet. Örneğimiz nasıl? X eşit sıfır noktası kritik nokta, sıfırdan küçük değerler için fonksiyon x eksi bir, sıfırdan büyük ya da eşit değerler için ise x kare olarak verilmiş. Ve bize eksi birden bire kadar fx dx integrali soruluyor. Bakın ne yapacağız? Ee, sıfır noktası aralığın bu aralığın içinde olduğu için ben sıfır noktasına göre integrali parçalamak zorundayım. Sıfıra kadar fx dx artı sıfırdan bire kadar fx dx. Evet. Eksi birden sıfıra kadar, yani sıfırdan küçük değerler için fonksiyonumuz x eksi bir dx artı sıfırdan bire kadar ise fonksiyonumuz x kare dx. Evet. Şimdi integralleri alıyorum. Birinci integralimiz x kare bölü iki eksi x. Eksi birden sıfıra kadar artı ikinci integralimiz ise x küp bölü üç. Sıfırdan bire kadar. Evet. Sınırları yerine yazıyorum. Önce üst sınır sıfır, eksi alt sınırı yazıyorum. X'in yerine eksi bir yazarsak bir bölü iki eksi eksi birden artı bir olur. Artı üst sınırı yazıyorum. bir bölü üç eksi alt sınırdan sıfır olur. Ee, eksi üç bölü iki artı bir bölü üç, üç ile iki ile payda eşitlediğimizde cevap eksi yedi bölü altı olarak bulunur. Evet. Burada çözmüş. Dolayısıyla geçtim onu. Biz çözdük zaten. Peki gene fonksiyon bu sefer x eşit bir noktasına göre parçalanmış ve bizden eksi ikiden ikiye kadar fx dx integrali soruluyor. Bu aralıkta x eşit bir noktası, o halde bir noktasına göre integrali parçalıyorum. Eksi ikiden bire kadar iki x artı bir dx artı birden ikiye kadar Nedir? Bu sefer fonksiyonumuz üç. üç dx. Evet. Alıyorum integrali. X kare artı x. Eksi ikiden bire kadar artı üçün integrali üç x birden ikiye kadar. Evet. Önce üst sınırı yazıyorum. X'in yerine bir yazıyorum. bir artı birden iki olur. Eksi. Şimdi de alt sınırı yazıyorum. Eksi iki yazarsanız dört eksi ikiden iki olur. Bunlar birbirini götürdü. Artı üç. iki eksi birden bir olur. Dolayısıyla cevap üç olarak bulunur. Evet. Gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuz gene kritik nokta x eşit iki noktasına göre fonksiyon parçalı fonksiyon olarak verilmiş. O halde ben de iki noktasına göre integrali parçalamak zorundayım ki fonksiyonu verilen aralıklarda alabileyim. birden ikiye kadar fx dx artı ikiden üçe kadar fx dx. Evet. birden ikiye kadar, ikiye kadar fonksiyonumuz gördüğünüz gibi iki x artı ikiden büyük değerler için yani ikiden üçe kadar ise bir çarpı dx. İntegrali alıyorum. İlki x kare birden ikiye kadar artı ikincisini alırsanız x ikiden üçe kadar. Önce üst sınır ikiyi yazarsanız dört, sonra eksi alt sınır bir. Şurada yazarsanız üç eksi iki. üç, bir daha dört eder cevap. Evet, bu şekilde çözmüş olduk. İlerliyorum. Üçüncü sorumuz. Üçüncü sorumuz ise bu sefer kritik noktamız x eşit bir noktası ve şu integrali hesaplamamız isteniyor. Eksi ikiden ikiye kadar. X, fx, dx. Fx'in yerine ne almam gerekiyor? Bir noktası bu aralığın içinde olduğu için bir noktasına göre integrali parçalıyorum. Eksi ikiden bire kadar x fx dx artı birden ikiye kadar X fx dx. Peki. Eksi ikiden bire kadar x, bire kadar fonksiyonumuz nedir? X'tir. Çarpı x dx artı birden ikiye kadarsa fonksiyonumuz bu sefer x eksi bir dx oldu. Evet. Çarparsanız burası x kare. X ile çarparsanız şurası da x kare eksi x oldu. İntegralleri alıyorum. X karenin integrali x küp bölü üç. Eksi ikiden bire kadar artı x küp bölü üç eksi x kare bölü iki. birden ikiye kadar. Peki sınırları yerine yazıyorum. Önce üst sınır bir bölü üç eksi eksi iki yazıyorum. Eksi sekiz bölü üç aradaki işaretle artı sekiz bölü üç eder. Artı. Önce iki üst sınırı yazıyorum. sekiz bölü üç eksi dördün ikinin karesi dört bölü ikiden iki eksi. Şimdi alt sınırı yazıyorum. bir bölü üç eksi bir bölü iki. Evet, bu işlemi yaparsanız cevap yirmi üç bölü altı olarak bulunuyor. Evet, gelelim son sorumuza. Bakın bu sefer fx fonksiyonunu x eşit bir kritik nokta olmak üzere bu noktaya göre parçalı olarak vermiş. Bizden eksi birden dörde kadar, eksi birden dörde kadar f x artı bir fonksiyonunun integralini soruyor. Peki önce ne yapacağım? F x artı bir bulacağım. Peki burada x gördüğüm yere x artı bir yazıyorum. Ne olacak? X artı bir artı iki, x artı bir küçük bir ise x artı bir eksi bir, x artı bir büyük eşit bir ise. Düzenlediğinizde x artı üçmüş, x küçük sıfırsa, şurada birler gitti, x'miş X büyük eşit sıfırsa şeklinde elde ediyoruz. Dolayısıyla fx artı bir fonksiyonunun kritik noktası sıfır. sıfır da şu integral aralığının içinde. O halde ne yapacağız? Parçalayacağız. Sıfıra göre. Eksi birden sıfıra kadar fonksiyonumuz ne oldu? X artı üç oldu. X artı üç dx artı sıfırdan dörde kadar da fonksiyonumuz x oldu. X dx. Bu integrali alacağız. İlk integralimiz x kare bölü iki artı üç x eksi birden sıfıra artı ikincisi ise x kare bölü iki sıfırdan dörde kadar. Evet, önce sıfırı yazıyorum. Eksi. Şimdi eksi biri yazıyorum. Eksi birin karesi bir bölü iki. Eksi üç artı dördün karesi on altı bölü ikiden sekiz. Şurası eksi altı eksi beş bölü iki. Şu eksiyle beş bölü iki olur. Artı sekiz. Bunu da yaparsanız yirmi bir bölü iki çıkar cevabımız. Evet, böylece bu konuyu bitirmiş olduk.